Merhabalar, ee, biz bugün DASKUT Animal olarak Savunmasız Canlar Derneği'nde Timur abimizi ziyarete geldik. Elimizden geldiği kadar e, kulübeler, battaniyeler, hatta dün bunun çağrısını yapmıştık. Onları getirdik. Burası gerçekten çok soğuk ve çok zor şartlarda Timur abi tek başına uğraşıyor. Biz de elimizden geldiği kadar e, bundan sonra daha da çok görüşmek istiyoruz. Daha da çok yardımcı olmak istiyoruz. Çünkü gerçekten burada yapılan iş e, normal şartlarda çok zor yapılabilecek bir organizasyon. Zaten videoda da göreceksiniz bu alanı. E, kendisine biz binlerce kez Allah razı olsun diyoruz böyle bir operasyonu yönettiği için.
Amin.
Biz de ne zaman, hangi saatte ne isterse burada sözünü de veriyoruz. Biz her zaman abi emrindeyiz.
Allah razı olsun.
Elimizden ne geliyorsa biz de senin için yapmak için uğraşacağız abi.
Çok sağ olasınız.
Ne demek abi? İstersen sen de bir iki cümlen varsa.
Ee, Ben de bireysel olarak Savunmasız Canlar Gönüllü sayfamla birlikte bugün e, DASKUT Animal'da olan gönüllü arkadaşlarımıza gerçekten çok müteşekkirim, çok teşekkür ediyorum.
Evet abi.
Bugün bir nefes oldunuz. Bugün geldiniz, gördünüz ne olduğunu kendiniz de ifade ettiniz zaten. Buranın şartları çok zor. Ee, burada her şeye ihtiyaç var. Önce insan. Önce insana ihtiyaç var. Ee, her zaman beklerim inşallah. Başımın üstünde yeriniz var. Nihayetinde yolumuz bir. Yolumuz bir. Çok teşekkür ederim.